Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü koordinasyonunda Avrupa Birliği finansal desteği ile yürütülen Mesleki ve Teknik Eğitim yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi kapsamında Mesleki Eğitim ve Kariyer Günleri Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde başladı. 3 gün sürecek mesleki eğitim ve kariyer günlerinde öğrenciler ve iş dünyasının önemli isimleri bir araya gelecek. Kariyer günlerinin açılış programına Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, İl Milli Eğitim Müdürü Asım Sultanoğlu, Vali Yardımcısı Ahmet Fatih Sungur ve okul müdürleri ile öğretmenler katıldı.
Organizasyonun 3 gün devam edecek olan bu buluşmanın Şanlıurfa'da güzel gelişmelere ve mesleki eğitimle sektörün buluşması anlamında iyi sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Bir vesile olmasını temenni ediyorum.
SEUP yani Mesleki ve Teknik Eğitim yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi ile eğitim, üretim ve istihdam birlikte ele alınıyor. Ve çok yönlü proje ve katkı imkanları okullarımıza sunuluyor. 3 gün boyunca sürecek olan kariyer ve mesleki eğitim günleriyle iş arayanlara ve meslek edinmek isteyenlere çeşitli imkanlar sunacağız. 100'ü aşkın firma temsilcisi, 60 mesleki ve teknik Anadolu Lisemiz bir araya gelerek iş arayanları, meslek edinmek isteyenleri buluşturacak. Mesleki ve teknik eğitim ülkemizin kalkınması, gelişmesi için son derece önemlidir. Bu alandaki yatırımlarımızla nitelikli iş gücü yetiştirmeyi ve istihdamı arttırmayı hedefliyoruz. Kariyer ve mesleki eğitim günleri bu hedef doğrultusunda attığımız en önemli adımdır.
Bu programın yapılmasına sonradan teşekkür hep unutuyorum. Emeği geçen herkesi ayrı ayrı kutluyorum, teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Valimiz geldiği günden beri sosyal medyadan sık sık görüyoruz. Yaptığı okul ziyaretiyle eğitime ne kadar önem verdiğini.